Değerli arkadaşlar merhaba. Bu videoyu yayınlamamın sebebi dün akşam Selahattin Demirtaş'ın eşi Başak Demirtaş'ın yayınladığı bir videodan sonra özellikle Twitter'da gördüğüm yorumlar üzerine böyle bir videoyu yayınlama gereği duydum. Şimdi yani doğrusu yani baktığımızda özellikle yapılan yorumlara baktığımda gerçekten biz hangi ara bu kadar insanlığımızı kaybettik ya da ne kadar insanlığımızdan uzaklaştık. Hele özellikle koronavirüsün yaşandığı bu dönemlerde böylesi ithamlar, böylesi yaklaşımlar doğrusu kabul edilemez. Bunun da umarız toplumda çok küçük bir grup olduğunu düşünüyoruz. Yani orada özellikle yorumlarda tamam evet bir terörist yaftası var Selahattin Demirtaş'a, bunun yanında suçlu yaftası var ama şunu diyoruz, orada yapılan çağrı daha çok işte toplumsal duyarlılığı ulaştırma açısından, yine cezaevlerinin boşaltılması açısından yapılan bir çağrı ki bunu her sorumlu bir insanın yapması gereken bir durum. Şimdi zor günlerden geçiyoruz. Şu anda görüyoruz bak yaklaşık bir haftadan beri evlerimizde kapalı kalmışız. Buna rağmen biz bu ortama ne kadar dayanabiliyoruz? Yani elimizin altında tabletler, cep telefonları, ya internet bağlantıları, bütün imkanlar olmasına rağmen yani filmler izleyebiliyoruz, değişik yazılar okuyabiliyoruz, farklı yerlerden enformasyon alabiliyoruz. Buna rağmen içeride kapalı tutulmak ya da içeride bulunmak, o karantina şartlarında yaşamak gerçekten çok zor. Düşünün bunun cezaevindeki yansımaları nasıl olur? Şimdi tabii ki ben aynı zamanda bir hukuk kurumunun temsilcisiyim ama burada daha çok bireysel bir video çekmek istedim. Çünkü neden? Benim herkes yani hani bir söz vardır, dil ağrıyan dişin üzerine gider. Burada ben bireysel bir hikayemi anlatmak istiyorum müsaadenizle. Şimdi benim ağabeyim yaklaşık 25 yıldan beri cezaevinde. Kendisi müebbet hapis almış biri ve 25 yıldır cezaevinde bulunmakta. Şimdi 25 yıl cezaevinde bulunan bir adam tabii ki ilk baktığımızda dile kolay diyoruz. 25 yıl nedir ki? Yani oysa ki ben 15 yaşındayken cezaevine girdi ve şu anda 40 yaşındayım. Halen de kendisi cezaevinde bir ömür doğrusu. Şimdi bu ortamda 25 yıl cezaevinde olan bir insan ne yapıyor, neyle uğraşıyor ya da günlük hayatı nasıl geçiyor? Biraz bunlara birkaç konuya değinip asıl söylemek istediğimi dile getireceğim. Şimdi kendisi isim de söyleyeyim, Mehmet Boğatekin, Balıkesir Burhaniye cezaevinde ve 25 yıldan beri farklı cezaevlerinde yer aldıktan sonra üretiyor, çiziyor, karikatürleri var ve değişik dergilerde, değişik kitaplara çizimleri bulunuyor. Kendisi 25 yıldan beri içeride ve halen o üretimini, o yaşama bağlılığını sürdürüyor. Şimdi ben fotoğrafını göstermek istiyorum size müsaadenizle. Şimdi yanındaki babam ve kendisi.
Şimdi yine başka bir fotoğrafını göstermek istiyorum. Aileyle çekilen fotoğraflarından biri. Evet, burada da görüyorsunuz ve yani şimdi duygusal anlamda elbette etkilenmemek kolay değil. Şimdi 25 yıl bugün gidin anneme babama sorun. Çok büyük badireler, çok büyük sıkıntılar yaşamışlar ve çok yüksek üzüntüler duyuyorlardır. Şimdi böyle bir insan 25 içerisinde ne yaptı ya da nasıl sağlığını korudu? Evet, şu ana kadar sağlığı yerinde çok şükür ve o beton şartları içerisinde mümkün olduğunca moralini, motivasyonunu sağlam tutarak kendisi hayatta tutulmaya çalıştı ve bütün o zorlu badireleri aştı. Ve şu anda halen o umudu, o sevincini koruyor. Kendisi bu süre zarfında evet yazdı, çizdi, üretti ve şarkılar yazdı. Bunun yanında halk, gittiğimiz aile ve akraba çevresine moral ve motivasyon verdi. Şimdi ben birkaç tane böyle elimde olan birkaç eserini gösterip asıl hikayeme geçmek istiyorum. Burada kendisi karikatür çiziyor. Belki de görebiliyorsunuz. Böyle Hemet isminde karikatürleri var. Bunları şu anda zor şartlarda ve imkanların olmadığı şartlarda çizerek bize ve değişik dışarıdaki insanlara yansıtmaya, göndermeye çalışıyor. Kendisi aynı zamanda uzun süreden beri yani bir Golik dergisi, Golik isminde bir derginin içerideki editörlüğünü yaptı ve üretti. Halen de değişik karikatürler çiziyor. Yine kitap çalışmaları var ve İngilizce çevirileri de var. Bu kitap çalışmaları, resim çalışmalarının çoğu kendisine ait. Şimdi ben bunları niye anlattım? Bu insan 25 yıldır cezaevinde olan bir insanın ve özellikle son dönemlerde Corona virüsü hikayesiyle artık bırakılma şartları oluşmamış mı acaba? Yani gerçekten biz şimdi ben tekrar yorumlara dönmek istiyorum. Bazıları diyor ki efendim evet bir yargı paketi çıksın. Yargı paketinde siyasi suçları ya da ifade özgürlüğü çerçevesinde değerlendirecek suçlar bu kapsam dışında kalsın. Bu kabul edilemez. Niye kabul edilemez? Çünkü gerçekten bu ülkede toplumsal eşitlik istiyorsak, bir barış istiyorsak ve herkesi ayrımsız bir şekilde kucaklamak istiyorsak cezaevindeki tutuklu ve hükümlerin hepsine kapsayacak genel bir düzenleme yapılması lazım. Hatta bana göre genel bir af verilmesi lazım. Şimdi yaklaşık bir bu yargı paketi düzenlemesi yapılırken özellikle Sayın Cumhurbaşkanı şunu söylemişti. Evet, devlete karşı işlenen suçlar ancak devlet affeder. Diğer özel şahıslara yapılan suçlar biraz bunun kapsamı dışındadır. Ama gelin görün ki bunu söyleyen Cumhurbaşkanı bugün yarın meclise gelecek olan yargı paketinde daha çok işte özellikle örgütlü suçları, yine bazı suçları kapsam dışında tutarak insanları işte bu eşitsiz bir şekilde yine toplumu karşı karşıya getirmeye çalışmaktadır.
Biz eğer gerçekten bu zorlu günleri, bu karantina günlerini aşmak istiyorsak şunu yapabilmemiz lazım. Toplumun her kesimine ve herkese ayrımsız bir düzenleme yapmamız lazım. Cezaevlerini boşaltmamız lazım. Niye lazım cezaevlerini boşaltmamız lazım? Evet, dünyada bir pandemi, salgın var. Haliyle bu herkesi etkiliyordur. Biz dışarıdakileri de etkiliyor ve içeridekileri daha çok etkiliyor. Nasıl etkiliyor? Bugün bir cezaevinde yaşanabilecek en küçük bir vaka bütün cezaevini sarabilecektir. Çünkü cezaevi koşulları, cezaevinin yaşam şartları ve cezaevindeki beslenme koşulları biraz bu hastalığın daha çok yayılmasına ve beklenmeyen sonuçların yaşanmasına sebep olacaktır. O açıdan biz diyoruz ki gerçekten cezaevleri bugün büyük bir kambur önümüzdedir ve bir an önce çözülmesi lazım. Türkiye'de şu anda 300 bine yakın bir tutuklu hükümlü sayısı var. Ve bunun yanında 150 bine yakın da kamu görevlisi cezaevlerinde çalışmaktadır. Şimdi 150 bin kamu görevlisi, bunların aileleriyle irtibatları, 300 binin aileleriyle irtibatları düşündüğünde buradan bir kişinin ya da birkaç kişinin bir şeye bulaşması, bir vaka seyredilmesi halinde bütün cezaevini kapsayacaktır. Oysa ki uluslararası sözleşmeler var. Yine anayasanın 17. maddesi var. Avrupa İnsan Hakları 2. maddesinde diyor ki yaşam hakkı her şeyin üzerindedir. Yine anayasanın 56. maddesinde 1 ve 2 fıkralarında diyor ki herkesin sağlıklı bir çevrede yaşama hakkı vardır. Bu devletin ödevidir, temel görevidir. Ya biz eğer gerçekten elimizdeki mevcut anayasa, uluslararası hukuk ve Birleşmiş Milletler mahpuslara muameleye dair Birleşmiş Milletler asgari standart kurallarını uygularsak bugün cezaevlerini derhal boşaltmamız lazım. Şimdi Mandela kuralları da olarak bilinen Birleşmiş Milletler asgari mahpuslara muameleye dair Birleşmiş Milletler asgari ilkelerinde deniliyor ki bir, mahpuslara sağlık hizmeti sağlanması devletin sorumluluğundadır. Mahpuslar toplumlara sağlanan şartları tutuklu ve hükümlere de sağlanmalıdır. Yine ayrım olmaksızın eğer dışarıda bir sağlık hizmeti veriliyorsa içeridekilere de verebilmesi lazım. Biz bunlara uyabiliyor muyuz? Uyamıyoruz. Uyamıyoruz, bari şunu yapabilelim. Evet, cezaevlerinde insanlar marketlere ulaşamıyor, hijyen maddelerine ulaşamıyor, gerekli sağlık malzemelerini elde edemiyor. Her ne kadar ailelere kısmen bir görüş yasaklansa da cezaevinde çalışan kamu görevlileri, yine hizmetlerin, yine yemek dağıtanlar ve değişik kesimlerin bir şekilde içeriye bu virüsü taşıma imkanı vardır. Haliyle biraz vicdan diyorum, biraz izan diyorum, biraz hukuk diyorum ve bu zor dönemde bir toplumsal barış yaratmak istiyorsak, insanları bir araya getirebilmek istiyorsak cezaevleri bizim bir an önce boşaltılması ve farklı tedbirlerle, bazılarını adli kontrol, bazılarını da yine değişik tedbirlerle bir şekilde serbest bırakılmaları, tahliye edilmeleri gerekmektedir.
Biz bunu uyguladığımız zaman evet toplumda bir yaklaşım olacaktır, bir iyi niyet de olacaktır ve birbirine zor dönemlerde sahip çıkma gelişecektir. Bugün birileri efendim bu yorumları okuduğunuzda gerçekten şunu diyorsun. Evet, bu ülke batsın. Eğer bu insanlar varsa bu ülke koronavirüsüyle herkesi öldürür. Ama biz bunu demiyoruz. Diyoruz ki bu toplumda her bireyin, herkesin, her tutuklunun, her hükümlünün yaşama hakkı vardır. Hiç kimsenin hiçbir şekilde bir yaşamını kaybetme ya da bir yaşlının, bir azınlığın, bir toplumda ezik olan insanın hepsinin yaşama, sağlığa erişim, hijyenik koşullarda yaşama imkanı olması lazım. Biz bunu yakalayamadığımız sürece de hiçbir sorunumuzu çözemeyiz. Evet, gün birleşme, bayramlaşma, bir araya gelme günüdür. Bir baharın sevincini bile şu dönemde maalesef koronavirüsünden dolayı yaşayamıyoruz. Yaşayamadığımız gibi kendi sorunlarımızı da mantıklı bir çerçevede çözemiyoruz. Umarım gerçekten haftaya gerek meclis önüne gerekse de ileri imkanlara getirilen bir düzenlemeyle bu sorunun önüne geçilir ve insanlar en azından cezaevindekiler serbest koşullarda ailelerinin yanında ya da eğer şey olanlar tedavilerini ya da imkanlarını sağlarlar. Biz bunu sağlamadığımız sürece gerçekten toplum olarak cezaevlerinde bir gözümüz cezaevinde olacaktır. Benim kendi açımdan şunu söyleyeyim. Belki evet dedik ya, dil dişin ağrıdığı yere değer. Evet, benim açımdan bir şey ama bugün yüz binlerce insanın böyle bir dramı var. Benim annem babama şunu anlatamazsın. Evet, bazen diyoruz ki koronavirüsünden kendinizi koruyun. Farklı şeylere girmeyin. Şu bu. Ama onların da böyle bir şey beklentisi var. Moral motivasyona ihtiyaçları var. Biz bu açıdan zayıf olan, eksik olan ve zor durumda olan insanlara yardım etmemiz lazım. Biz nasıl ki evde kalarak bu toplumda bu hastalığın yaygınlaşmasının önüne geçmek istiyorsak, toplumun temel gerekçelerinden olan temizlik malzemeleri, hapishanedeki, cezaevindeki insanların topluma yeniden kazandırılması çerçevesinde adli kontrol hükümleri ya da farklı çerçeveler içerisinde serbest bırakılması gerekmektedir. O açıdan toplumdan şunu bekliyoruz ve ileri gelenlerden, en azından idari makamdaki insanlardan şu duyarlılığı bekliyoruz. Nasıl ki insanlara dışarı çıkmayın diyorsanız, evet bu hastalığın, bu pandeminin yayılmasını istemiyorsanız dışarıda temas etmeyin diyorsanız şunu da diyebilmezsiniz. Evet, biz sizin sağlığınız, temel sağlığınız için bunu düşünüyoruz. Temel sağlığınız için de cezaevindeki tutuklu ve hükümlüleri bırakıyoruz. Oradaki 300 bin tutuklu hükümlünün yaşamının tehlikeye girmesini istemiyoruz. Yine 150 bin kamu çalışanının yaşamının tehlikeye girmesini istemiyoruz. Bu yaklaşımla yaklaşırsak her şey çözülür, sorun çözülür ve moral motivasyonla biz bu zorlu dönemi de aşarız. Dayanışmayla her şeyi aşarız.
Bu çerçevede umarım sesim bazı insanlara gider. Bunu Twitter'da farklı yerlerde paylaşacağım. Bazı yerler farklı yorumlayacaktır. Burada evet bir duygusal durum var. Aslında duygusal durumun dışında bütün tutuklulara, bütün herkese bir doğru, gerçekliği aktarma ihtiyacı var. O açıdan sizden ve videonun oluştuğu herkesten bir duyarlılık bekliyoruz. Bu dönemde böyle bir duyarlılığın bize moral vereceğini, bu hastalıktan, bu lanetten, bu virüsten, bu pandemiden kurtaracağına inanıyoruz. Teşekkür ederim.